Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde veri analizinde sütun grafiği işleyeceğiz. Bakalım sütun grafiği nerelerde kullanılırmış, soruları nasıl çözülürmüş? Hadi bir bakalım. Sütun grafiği verilerle ilgili istatistiksel bilgilerin grafik üzerinde sütunlarla gösterilmesine denirmiş. Nerede kullanıyormuşuz biz sütun grafiğini? Farklı değişkenlerin miktarını karşılaştırmak için. Neymiş? Farklı değişkenlerin miktarını karşılaştırmak için sütun grafiğini kullanıyormuşuz. Bakalım bu sorumuzda bizden ne istemiş? Bir sütun grafiği vermiş. Sorumuza bakalım. Diyor ki grafiğe göre hangileri doğrudur? Grafiğimize baktığımızda kimler var? Kız öğrenciler ve erkek öğrenciler var. O zaman kız öğrencilerimiz mavi olan, erkek öğrencilerimiz de sarı olan. Şimdi baktığımızda nedir? Kız öğrencilerin toplamı 110'muş. Kız öğrenci sayılarını toplayalım. Baktığımızda A sınıfında 20 tane mi öğrenci var? B sınıfına bakalım. B sınıfında 50 tane. C sınıfına bakalım. C sınıfında da 40 tane kim varmış? Kız öğrenci varmış. Bunları toplarsak 90, 20 daha 110 tane kız öğrencimiz varmış. O zaman birincisi doğru mu? Evet hocam, doğru. İkincisine bakalım. B sınıfındaki öğrencilerin C sayısı C sınıfındaki öğrenci sayısına eşitmiş. B sınıfına bakalım. B sınıfında kim var? B sınıfında 50 kız, 20 erkek öğrenci var. Burası kaç? 70 mi öğrenci varmış? C sınıfına bakalım. C sınıfında kimler varmış? 40 tane kız öğrenci. Evet, 30 tane de erkek öğrenci varmış. O zaman toplarsak nedir? 70 mi? Bu ikisi de doğru oldu mu? Evet, bu da doğru. B sınıfındaki öğrenci sayısı C sınıfındaki öğrenci sayısına eşitmiş. Şimdi diğer maddeye bakalım. A sınıfındaki kız öğrenci sayısının, A sınıfındaki kız öğrenci kimdi? Kimdi? Bakalım 20. Ne diyor? Sayısının erkek öğrencilerin sayısına oranı. Erkek öğrenci kaçtı burada? Hangi sınıfta? A sınıfında erkek öğrenci kaçtı? 35 miymiş baktığımızda? Şimdi o zaman bize bunların oranını mı istiyor? Sadeleştirelim. İkisini de 5'e bölelim. 5'e böl 4, 5'e böl 7. Neymiş kız öğrencinin erkek öğrenciye oranı? 4 bölü 7'ymiş. Bakalım bize kaç vermiş? Oranı 5 bölü 7 midir demiş. O zaman 3 yanlıştır. Kimler doğru? Birinci ve İkinci maddemiz doğrudur. Ne yapıyoruz? Grafiğe bakıyoruz. Sütunlarımızın karşılık geldiği değerlere göre işlemlerimizi yapıyoruz. Evet. Verilen sütun grafiğinde A, B, C, D, E sınıflarındaki öğrenci sayıları verilmiştir. Buna göre bu sınıflardaki toplam öğrenci sayısı kaçtır? Bakalım A sınıfında kaç öğrenci varmış? A sınıfında 25. B sınıfına bakalım. Ne yapıyorsunuz? B'deki sütuna geliyorsunuz. Karşısında kim var B'nin? 35. C sınıfına bak. C sınıfında kaç tane öğrenci varmış? Geliyorsun. Sütunun nerede bittiyse karşısındaki rakama bakıyorsun, sayıya. Burası 30'muş. Gelelim D sınıfının karşısındaki sayı kaç? 40. E sınıfı 20. F sınıfına bakalım. F sınıfımız kaç kişi? F'de 25 kişi. Bize ne soruyor? Bu sınıftaki toplam öğrenci sayısını mı soruyor? Toplayalım. Birler basamağına bak. 15, elde var 1. Diğer basamağa bakalım. 5 buradan geliyor. 5 buradan geliyor. 10 olur. 14, 2 de burada 16, 1 de elde 17. Toplamda kaç öğrencimiz varmış? 175 öğrencimiz varmış. Evet, bunu soruda neyi göstermek istiyor? Sütun grafiğindeki soruları nasıl çözmeniz gerektiğini, sütun grafiğinin nasıl olduğunu, ne anlama geldiğini gösteriyor. Evet, ne vermiş bize? Tişört, pantolon ve gömlek olan bir sütun grafiği vermiş. Bakalım sorusu ne istiyor? Grafikte bir giyim mağazasının cuma günü yaptığı indirimli satışlarda hazırladığı gömlek, tişört ve pantolonların kaç tanesinin satıldığını gösterilmiş. Yani cuma günü mağazada indirim varmış. Tişört, pantolon ve gömleklerde indirim olmuş. Cuma günü için rafta en çok gömlek, en az tişört hazırlanmış ve gömleklerin tamamı satılmış. Şimdi buraya bir bakalım. Kimler var? Tişört var, pantolon var, gömlek var. Evet, burada ne yapıyoruz şimdi? Burada yaptığımız şey şu. Gömlekte kaç tane var? 60 tane mi?
En fazla ne satılmıştı? En fazla gömlek mi satılmıştı? O zaman ne yapıyoruz biz burada? Gömleğe 60 diyoruz. Neden? 60 tanesinin hepsi satılmış. Baktığımızda en çok bundan satıldıysa, diğerleri daha az satıldıysa ne olacak? Ben bunlara 59, 58 diyebilirim. Neden? Çünkü gömlekten daha az olacak. Daha sonra diyor ki hazırlanıp satılmayan kaç tane ürün kalmış? Evet, pantolona bakalım. Pantolonda kaç tane varmış? Hocam pantolonda 18 tane varmış. Tişörtte kaç tane varmış? Tişörtte de 32 tane varmış. Bakalım ne kadarı satılmış, ne kadarı satılmamış. Şimdi 60 tane gömleğin hepsi satıldığı için 60, bunda bir sıkıntı yok. Ama pantolonda ne olmuş? 59 tane hazırlanmış. Kaç tanesi satılmış? Hocam 18 tanesi satılmış. O zaman ne kadarı kalmış elimizde? Bakalım. 41 tane pantolon mu kalmış? Tişörtten kaç tane kalmış? Ne yapıyoruz? Bunları çıkartıyoruz bulmak için. 6, 2. Yani satılmayan 26 tane tişörtüm varmış. 58 hazırlanmış mağazada, 32 satılmış, 26 tane tişört kalmış. Pantolona bakalım. 59 tane hazırlanmış, 18'i satılmış, 41 tanesi kalmış. Gömlek 60 tane hazırlanmış, zaten 60'ı da satılmış. O zaman toplayalım biz bunları. 7 buradan gelir, 6 da buradan gelir. Toplamda 67 tane ürün ellerinde kalmış. Bizi de zaten ne soruyor? Satılmayan en çok kaç tane ürün kalmış? Bu sorumuzu bu şekilde yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Satılanları yazıyoruz. Bir de hazırlananları yazıyoruz. Hazırlanandan satılanı çıkartırsak elimizde kalan ürünü buluruz. Evet. Bu grafik sorusu, sütun grafiği sorusu bizden ne istiyor? Hafta sonu kursuna katılan öğrencilerin girdikleri dersteki öğrenci sayıları grafikte verilmiştir. Sütun grafiğini daire grafiğinde gösteriniz. Şimdi sütun var, daire grafiğinde göstereceğim. Bunun için ne yapmam lazım? Önce bunun için şunu bulmam lazım. Kaç tane öğrenci girdiğini bulmam lazım. Sosyalden kaç tane öğrenci? 70. Fenden kaç tane öğrenci? 50. Matematikten kaç öğrenci? 100. Neden matematikten 100? Çünkü öğrencilerin en sıkıntı yaşadığı ders matematik, ondan olabilir mi? Türkçe 80.
Şimdi toplayalım. Topladık. Burayı toplarsak kaç olur? 8, 10, burası 8, 10, 3 olur. Burası 13 ise 7 daha ekle. 20. Elde var 1. Elde var 2. 1 burada. 2 de elde 3. Bu 300 kim? Bu 300 kim? Toplam öğrenci sayısı. Yani hafta sonunda toplamda burada tam 300 öğrenci varmış. Bu elimizde. Ben daire grafiğine geçerken ne yapıyordum? Hemen bir hatırlayalım. Hocam tümünü siz 360 olarak kabul ediyorsunuz. Yani burada tüm kim? 300 mü? Benim dairemin tamamı neydi? 360 mıydı? Ben burada 360 dereceyi 300'e bölersem neyi buluruz? İşlemimizi yapalım. Daha sonra söyleyeceğim. Burada bunlar sadeleşir mi? Evet, sadeleşir hocam. İkisini kaça bölebiliriz? İkisini 3'e böleriz. 3'e bölersek kaç olur? 12. 3'e bölersek 10 mu olur? İkisini 2 ile sadeleştirirsek ne olur? 6 bölü 5 olur. 6 bölü 5 olabilir ama ben bunu daha çok rahat kullanabilmek için tekrar bölüyorum. Bu da 1,2 yapar. 6'yı 5'e bölersek 1,2. Hocam bu 1,2 kim? Bu 1,2 derecelik bir açı. Yani 300 tane öğrencimiz var ya, bu 300 öğrencimizin bir tanesinin daire grafiğinde kapladığı alan 1,2 derecelik açıymış. O zaman ben ne yapacağım? Bir öğrencim 1,2 derecelik açı mı kaplıyor? Her dersteki öğrencilerimizin derecelerini bir bulalım. İlk başta kim vardı? Sosyal var. Sosyalde kaç öğrenci vardı? Sosyalde 70 öğrenci vardı. O zaman 70 çarpı 1,2 diyorum. Burayı ne yapacağım o zaman? Çarparsam 84 bulurum. İsterseniz diğerinde çarpmayı daha uzun göstererek anlatayım. Şimdi diğeri kim? Fen. Fene bak. Fende kaç öğrencimiz var? Fende 50 öğrencimiz var. Buraya yazmışız. Ben 1,2 nasıl yazabilirim? 1,2'yi daha öncesinde ondalıklı bir sayıyı rasyonel olarak nasıl yazıyorduk? Bunu 12 bölü 10 yazabilir miyim? Neden? Çünkü virgülden sonraki sayı kadar 0 atıyoruz. Bu şekilde yapalım işlemlerimizi. Bununla bunu sadeleştirirsem ne yapacağız? 5 ile 12'yi çarpacaksınız. 5 ile 12'yi çarparsak ne olur? Evet. 60. Bunlar derece arkadaşlar. Derece mi olur? Hemen bakalım sıradaki kim? Matematik. Matematiğimize bakalım. Matematikte kaç öğrenci var? 100 öğrenci var. Bizim sayımız kim? 12 bölü 10.
Gitti. Gitti mi? Kim kaldı? 12 ile 10 çarp 120 derece. Tekrar söyleyelim. Türkçe kim? Türkçemizde 80 öğrenci 12 bölü 10. Bunlar sadeleşir. Çarparsak ne olur? 96 derece olur. Tekrar söylüyorum. İster bu şekilde yapın, isterseniz burada da kısa bir şekilde çarpma işleminizi yapabilirsiniz. Hocam ben burada yapamıyorum diyorsanız rasyonel olarak sadeleştirmeden de gidebilirsiniz. Ben bunun daire grafiğini nasıl çizeceğim? Daire grafiğine bakalım. Şuraya bir yuvarlak çizelim. Evet. Şimdi kimlerde açılarımız? Şurada bir görelim. Ah, buradalarmış. En küçük açı kimde? 60 derece. 60 derece kimde? Fende. Hemen bunu bir bölelim. Bunun düz gittiğini düşünürsek arkadaşlar, artık siz bunu dümdüz düşünün. Şimdi arkadaşlar bunların derecelerini yazıyorum. Burası 60 mı? 60'tı. 60 derece kim? 60 derece fen. Daha sonraki az olan kim? 84 derece. 84 derecemiz de neresi? Şurası 84. 84 derecemiz kim? 84 derecemiz sosyal. Daha sonra kim var? 96. 96 derecemiz kimde? Hocam Türkçe'de. 120 derecemiz kimde? O da matematikte. Gördüğünüz gibi şeklim süper. Siz daha güzelini çizeceğinizi biliyorum. Ne yapıyorsunuz? Burada bulduklarınızı burada size gösteriyorlar. Zaten siz bunu çok fazla eğer okulda hocanız sınavda sormazsa bunu direkt şıklarda size çizilmiş olarak verir. Yapmanız gereken doğru şey şunları doğru bulmak. Grafik zaten testte şıklarda olacak. Eğer sen buradaki dereceleri doğru bulduysan cevabı doğru yaparsın. Tek yapman gereken işlem hatası yapmamak.